Set iki yüz seksen ikinin çözümleriyle karşınızdayız. Ahmet bir miktar bilyeyi arkadaşlarıyla birlikte eşit olarak paylaşırsa her birine on sekiz bilye düşüyor. Eğer Ahmet Hasan'a elli dört bilye verip kalan bilyeleri arkadaşlarıyla eşit olarak paylaşırsa her birine on iki bilye düşüyor. Şimdi arkadaşlar burada Ahmet ve arkadaşları gibi bir durum var arkadaşlar burada. Ahmet'i de dahil edelim. Burada toplam x kişi olsun. Her birine on sekiz bilye düşerse on sekiz x bilye. Ancak birine elli dört verip geri kalanlar arasında paylaştırılırsa on iki çarpı x eksi bir olmuş oluyor. X eksi bir kişiye düşüyor ya arkadaşlar. X eksi bir kişiye paylaştırılıyor on iki tanesi de. Bu ikisi de eşit bilye arkadaşlar. O zaman on sekiz x eşittir elli dört artı on iki x eksi on iki. on ikiyi buraya atardık. Burası altı x oldu. elli dörtten on ikiyi çıkarsak burası kırk iki olur. kırk ikiyi altıya bölersek x buradan yedi oldu. Bilye sayısı on sekiz çarpı yedi arkadaşlar. Bu durumda yüz yirmi altı tane bilye var burada, e, Ahmet'in diyebiliriz. Bir taksici gideceği yolun ilk A kilometresi için B lira, daha sonraki her C kilometre yol için D lira ücret alıyor. Buna göre E kilometrede bir yolculuk yapan müşteri kaç T L ödeme yapar diyor. Hmm. O zaman şöyle olacak arkadaşlar. Kaç T L ödeme yapar? Şimdi zaten B lirayı verecek kafadan. B lirayı verecek. Şimdi o zaman E kilometre gitmiş ya. A kilometre yani A kilometre haricinde yani o zaman geri kalan yol ne oldu? E eksi A'nın her biri C kilometresi için D lira ücret alacak. Bir de D verecek burada. Yani E kilometrenin A kilometresini gitmiş. Onun içindeki her biri C için D lira para verecek arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor bu durumda? Cevabımız Adana oluyor. Oldukça iyi bir soru buradaki soruda. Bir şehirdeki eğitim yuvalarının sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. A tane ilçenin her birinde bir tane lise. Her ilçedeki B tane semtin her birinde iki tane ortaokul. Her semtteki C tane mahallenin her birinde üç tane ilkokul vardır. Buna göre bu şekilde eğitim yuvalarının sayısı belirten ifade nedir? Bir kere arkadaşlar A tane lise var. A çarpı B mahallede yani A tane ilçenin B tane mahallesinde iki tane okul varmış. A çarpı B artı iki. Artı A tane ilçenin B tane semtinin C tane mahallesinde üç tane okul var. Bu da bu. Şimdi hepsini A parantezine alırsak ne oldu? bir artı iki B artı üç B C. bir artı iki B artı üç B C. Cevabımız Bursa oluyor. Bu sınav sorusuna yakın bir soru arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm bu tarz sorularda.